Sen aşk nedir, sevgi nedir anlamazsın, bilmezsin yar. Ben ömrümü sana versem bir gününü vermezsin yar. Kararttığın dünyama sen, güneş olsan doğmazsın yar. Mecnun gibi çöle düşsem, yağmur olsan yağmazsın yar. Hasretinden harap olsam, hiç arayıp sormazsın yar. Senin için ölüp gitsem, sen farkına varmazsın yar. Kararttığın dünyama sen, güneş olsan doğmazsın yar. Mecnun olup çöle düşsem, yağmur olsan yağmazsın yar. Derman olsan gelmezsin, gözyaşımı silmezsin. Sen aşk nedir bilmezsin, sen aşk nedir bilmezsin yar.